Hazırsanız hızlıca başlayalım. Heyecanlı ve yoğun bir gün olacak. Biyoloji çok sevilen bir ders değil sayısalcı öğrenciler için ama muhtemelen daha önce benimle ders yapmamışsınızdır. Ondandır arkadaşlar. Biyologos diye ismini açıp oradan başlayalım. Logos, bilim. Önce bir bilimle ilgili birkaç şey söyleyelim arkadaşlar. Bir kere bilim etrafımızda olan şeyleri öğrenmenin bir yolu. Dünyayı algılamamızı sağlayan bir yol. İlk başlarda yıldırım çakıp gök gürlediğinde işte Thor'un dünyaya geldiğini veya Zeus'un kızdırdığını düşünüyordu insanlar. Ama bilimle bunun böyle olmadığını anladık ve çevremizi algılamaya başladık. Bilim doğal bir öğrenme yoludur ve dünyayı algılamamızı sağlar derken kastettiğimiz olay bu. Bilimin temeli sorgulamaktan ve meraktan geçiyor. Bilimin temeli sorgulamaktan ve meraktan geçiyor. İşte elmanın ağaçtan nasıl düştüğünü sorgulamış Newton. Elma sadece o zaman mı düştü? Daha önce düşmüyor muydu? Düşüyordu. Ama merak edip sorgulayan Newton'du. Olayla ilgili çalışmalar ondan sonra başladı. Bir de bilime göre bir bilgiyi sorgulamadan arkadaşlar kabul edilemez. Doğruluğunun kanıtlanması gerekir, ispatlanması gerekir. Ben yatağımın altına koyduğum dişin diş perisi tarafından alındığını iddia ediyorsam bunu bir şekilde ispatlamam lazım ki o olay bilimsel bir veri olsun. Ispatlayamadığım için dişlerinizi diş perisi almıyor. Şimdi arkadaşlar bilimsel bir çalışma olabilmesi için ortalıkta bir deney yapmamız lazım. Sorularda bu konudan çıkan yoğun kısım deney, kontrollü deney muhabbeti. Şimdi bir kontrollü deneyde iki tane faktör var. Bir tane deney yapanın görmek istediği bir değişken, bağımsız değişken. Deney yapan kişinin değiştirdiği şey. Bu aşağıdaki deneyde arkadaşlar gördüğünüz karanlıkta olan bir kontrol grubu var. Ben diğer bitkideki değiştirdiklerimle bunu kontrol edeceğim. Bunun büyümesini kıyaslayacağım. Ben burada neyi değiştiriyorum? Zayıf ışık vermişim, orta şiddetli ışık ve kuvvetli ışık vermişim. Hepsinde de değiştirdiğim şey ışık. O zaman bu deneyin bağımsız değişkeni ışık arkadaşlar. Bağımsız değişken soruda karşılaştığınızda sizin cevap verirken dikkat edeceğiniz şey bağımsız değişken deney yapanın neyi değiştirdiği veya neyi öğrenmek istediği. Ben burada neyi öğrenmek istiyorum? Işık şiddetinin bitki büyümesine etkisini öğrenmek istiyorum. O zaman bağımsız değişkenim ışık. Peki ben ışığı değiştirdiğimde bundan ne etkilendi? Bizim bitkinin büyümesi. O zaman büyüme olayı arkadaşlar ışığa bağlı olduğu için bağımlı değişken adını aldı. Çok karışık bir yer değil ama TYT'de bir tane sorunun gelebileceği bir yer. Şimdi burada bir tane örnek vermiş arkadaşlar bize. Besin maddelerinin bitki gelişimi üzerindeki etkisini incelemek istiyor. 5 tane düzenek var. Bunlardan hangi ikisini kullanmalı? Besin maddelerinin bitki gelişimi üzerine etkisini inceliyorsa benim bağımsız değişkenim Besin maddesi. Besin maddelerini diyeceğim. Besin maddesi dışındaki her şeyin aynı olması gerekiyor. Ortam sıcaklıkları aynı olacak. Mesela 1 ve 2'nin ortam sıcaklığı aynı. Bunu alabilir miyim? İkisinde de su var. Ama birinde gübre var, diğerinde de gübre var. Birinde ortam aydınlık, birinde karanlık. Ben bu 1 ve 2 numaralı deney düzenini alsam ışığın bitki gelişimine etkisini incelerim. Ama benim bağımsız değişkenim besin maddeleri idi. O zaman 1 ile 2'yi almayacağım. Başka? Şu 3 ile 4'e bakalım. 30 derece ve 30 derece sıcaklıklar aynı. İkisinde de gübre yok. İkisinde de ortam aydınlık. Fakat bir tanesinde saf su var, diğerinde maden suyu. Maden suyunun farkı ne? Mineralli su olması. Yani besin maddesi. Besin maddesi deyince aklınıza illaki gübre gelmesin. Maden suyundaki mineraller de inorganik besin maddelerinden biri olur. O zaman ben bu deneyde 3. ve 4. düzeneyi kullanırsam besin maddelerinin bitki gelişimine etkisini incelemiş olurum. Bağımsız değişkenim mineralli su, bağımlı değişkenim bitkinin büyümesi. Şimdi logos kısmıyla az buçuk konuştuk. Biyo kısmıyla konuşalım. Biyo yaşam, yaşayan demek. Yaşam canlı aynı anlama geliyor ama canın net bir tabirini bulamadık, tanımını bulamıyoruz. Can şudur diyemiyoruz. Onun yerine şunu diyoruz. Canlıya ait özellikleri alt alta yazıyoruz. Bu özellikleri gösteriyorsa canlıdır. Bu özellikleri göstermiyorsa canlı değildir yorumunu yapacağız. Biyoloji birçok alt daldan oluşuyor canlı ile ilgili. Bunlardan bazılarına aşinasınız, bazılarını yeni duyacaksınız. Yeni duyacağınız bazı şeyleri not etmeniz gerekebilir arkadaşlar. Şimdi zooloji zoo'dan çağrışım yapsın. Hayvanlarla ilgilenen biyolojinin alt dalı. Botanik bitkiyle çalışan alt dal. Ekoloji günlük hayatta çok popüler. Ekosistem kavramı, ekolojik, işte geri dönüşümlü falan muhabbetinden biliyoruz. Ekoloji canlıyı çevreyle beraber inceliyor. Canlı ve çevre ilişkisi bizim için ekoloji. Yine günümüzün popüler alt dallarından bir tanesi genetik. Canlının DNA yapısı, DNA'nın üzerindeki nükleotitlerin, genlerin sırası, bunların incelenmesi ve araştırılmasını kapsıyor. Kısaca DNA'ya çalışan bilim dalı genetik. Bununla alakalı hemen yakından bir biyoteknolojiye atlayalım arkadaşlar. Genetik çalışma sonucunda elde edilen bilginin ekonomik sisteme kazandırılmasına biyoteknoloji diyoruz. Mesela biz DNA üzerinde çalışarak oradan bir canlıdan bir başka canlıya gen aktarma, DNA'yı kesme yöntemlerini keşfettik. Bunu bir başka canlıya aktaracağız. Ekonomik olarak ne yapıyoruz? İnsandaki insülin genini bakteriye aktarıp bakteriye insülin hormonu ürettiriyoruz. Ekonomik bir katkı kazandık mı? Kazandık. O zaman DNA'nın kesme yöntemi, DNA'daki izolasyon yöntemleri, genetiğin ilgi alanı, onun bir canlıdaki proteine dönüştürülmesi veyahut da bir hormona dönüştürülmesi biyoteknolojinin ilgi alanı.
Sistematikten devam edecek olursak, sistematik canlıların sınıflandırılması, ortak özelliklerine göre gruplandırmasını içeren bir bilim dalı. Hatırlarsanız hayvanlar alemi, omurgalılar, omurgasızlar şubesi diye devam ediyordu. İşte o sınıflandırmayı çalışan kısım arkadaşlar sistematik. Evrimde bir canlının tek bir hücreden nasıl gelişip bu hale geldiğini, ileri hale geldiğini gösteren bilim dalı. O konuda çalışan bilim dalı. Fizyoloji 11. sınıfın konusuydu hatırlarsanız, insan fizyolojisi, sistemlerin çalışmasını işlemiştiniz orada. Fizyoloji arkadaşlar canlı vücudunun çalışmasını inceleyen bilim dalı. Vücudumuzdaki organların konumlarını, yerlerini inceliyorsa o zaman da anatomi oldu. Moleküler biyoloji genellikle genetikle karıştırılıyor. Bölüm olarak moleküler biyoloji ve genetik diye geçiyor. Moleküler biyoloji arkadaşlar hücre içindeki protein ve enzimlerle çalışıyor. Protein ve enzimleri inceleyen, hücre içindeki moleküler yapıları inceleyen bilim dalı. Mikrobiyoloji, mikroskop çağrışımı yapsın, mikroskopik boyuttaki canlılarla çalışır. Histoloji, doku bilimi arkadaşlar. Kas dokusu, kemik dokusu onunla ilgilenir. Sitoloji doğrudan hücreyle çalışan bilim alanı, biyolojinin alt dalı. Paleontoloji eski bilimi, arkeolojinin biyolojideki karşılığı fosillerle çalışan biyolojinin alt dalı arkadaşlar. İsim olarak etoloji pek bir şey çağrıştırmıyor, biraz garip geliyor. Hayvan davranışlarını inceleyen biyolojinin alt dalı. Etoloji davranış arkadaşlar. Hayvan yazacaktım ama vazgeçtim, direkt davranış. Viroloji yine birkaç senedir çok meşhur bir dal. Virüslerle çalışıyor. SARS-CoV-19'dan dolayı çok aşinayız virologlara. Patoloji hastalıkla çalışan bilim dalı. Embriyoloji döllenmiş yumurtanın bir canlı, yetişkin bir canlı oluncaya kadar geçirdiği basamakları inceleyen bilim dalı arkadaşlar.
Hocam, Nadia bu arada demiş ki evrimi niye canlının ortak özelliğini almıyoruz demiş.
Buyurunuz. Müfredatta olmadığı için. Başka bir sebep yok. Müfredatta olmadığı için almıyoruz. Olsaydı alırdık.
Peki.
Devam edelim. İşte burada bitkiler var arkadaşlar. Neyle ilgileniyordu? Bununla ilgilenen bilim dalı hangisiydi? Bununla ilgilenen bilim dalı, galiba kalemimin rengini değiştireyim. Botanik. Botanik bununla ilgili. Şurada gördüğünüz arkadaşlar bir dokunun mikroskobik görüntüsü.
Kalem kısmını kapatalım isterseniz hocam.
Ekranda kaldı. Bu da dokuyla ilgileniyor arkadaşlar. Bu da histoloji kısmımız. Şurada tek tek hücreleri görüyorsunuz. Muhtemelen bununla ilgilenen bilim dalını hatırladınız. Sitoloji ve bir canlının embriyonik gelişimini gösteren bu aşamada embriyolojiye giriyor. Burada arkadaşlar bu meşhur bir şekildir. Biyoloji kitaplarınızda filan da vardı, belki hatırlarsınız. Burada farklı canlıların 3 tane aşaması gösterilmiş. Döllenmiş yumurta içindeki veya anne rahmindeki canlının birkaç aşamada gelişim basamaklarını, bunu inceleyen bilim dalı da Evet. Embriyoloji. Embriyoloji dediğimiz dal. Bir iki örnek de burada var. Toplu halde hayvanlar, ilgilenen dal zooloji. Şu hemen yanda bakın bir tane ilk hücreden başlamış ve dallana dallana farklı canlılara doğru gitmiş. Burada bakteriler ve arkeler. Burada koskoca bir ökaryot canlılar var. Ökaryot canlıların içerisinde ilk başta protistalar, sonra bitkiler, mantarlar ve hayvanlar alemi, memeliler alemi diye geçiyor. Bu da arkadaşlar canlıların sınıflandırılmasını işliyor. Sistematik. Aşağıda kas yapısı normal anatomi kitaplarının üzerinde de görürsünüz. Adı üzerinde anatomi ile ilgilenen biyoloji alt dalı. Elinde çalıştığı ortam, bunu birkaç yerde karşımıza çıkabilir. Ama çalıştığı laboratuvar ortamına baktığımızda şu arkadaki molekülleri de gördüğümüzde arkadaşlar bu birkaç tane yer için kullanılabilir. Genetik için bunu kullanabiliriz. Veya biyoteknoloji, resimden çok anlaşılmıyor. Üçüncüsü de moleküler biyoloji. Zaten üniversitede bölüm olarak bu üçü birbirine yakın bölümler. Şimdi bilim insanının özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar. Bunu söylemiştik. Bilimle çalışacak kişinin özelliği, bilim insanı bir kere meraklı olmalı, soru sormalı. Elmanın yere nasıl düştüğünü merak etmiş. Ondan önce elma düşmüyor muydu? Az önce demiştik. Elma düşüyordu. Düşmeye hep devam etti Adem'den beri. Ama bunun neden düştüğünü merak eden bizim Newton oldu. Gözlemcidir. Etrafı seyreder anlamında değil, etrafındaki olan değişiklikleri fark etme anlamında bir gözlemci. Ve bilim adamı şüphecidir. Kendine verilen cevaplarla yetinmez. Kendine verilen cevaplar acaba bu doğru mudur sorusunu soran ve onun doğruluğunu veya yanlışlığını aramaya çalışan kişidir. Titizdir derken kastımız işte çok düzenlidir anlamında değil. Einstein'ın masasının çok karışık olduğunu iddia ediyorlar. Titizdir derken bizim Mendel'imiz var arkadaşlar. Mendel yaklaşık 30 bin tane farklı bezelyeyi toprağa dikmiş ve bu her bir bezelyeyle ilgili notlar tutmuş. Teker teker kayıt almış. Sayı çok yüksek. Biz biyolojide bezelye sorusuna hatırlarsınız. İşte buruşuk, mavi vesaire gibi birkaç tane renk söyleyip buruşuk, düzgün deyip gidiyorduk bezelyelere. Mendel 30 bin tane bezelyede 20 küsür özelliği çalışmış. Sadece 7 tanesinde anlamlı sonuç bulabilmiş. Ama bunların hepsini kaydetmiş. Titizdir derken kastettiğimiz buydu. Biyoloji alanında yine bir örnek vereceğim. Bilim insanının özelliğini işbirliği yapabilendir. Bizim DNA'nın sarmal yapısını ispatlayan iki tane bilim adamı vardı. Bunu ortaya koyan James Watson ve Francis Crick. Bunlar bu çalışmalarını kendisi aslında bir kimyacı olan Rosalinda Franklin'in DNA'nın röntgen resmini çekmesi sonucunda keşfettiler. DNA'nın röntgen filmine bakarak o sarmal yapı modelini ortaya koyabildiler. Yani birkaç branş birbiriyle işbirliği yapmış durumdaydı. Bilim bir interdisipliner alandır. Birkaç disiplinin beraber çalıştığı bir alandır.
Yeni fikirler üretebilir. Bununla ilgili çok fazla izaha gerek yok herhalde ama otoriteyi reddeden de şöyle arkadaşlar. İlk çağların meşhur bilim adamı Aristo 4 elementten bahsediyordu hatırlarsanız. Her şeyin var olma sebebi işte hava, su, toprak, bir de ateş. Yıllar boyunca buna itiraz eden çıkmamış. Çünkü Aristo diyorsa doğrudur. Aristo'dan daha mı iyi bileceksiniz? Ama şimdi biz biliyoruz ki canlıyı veya evreni oluşturan elementler bu 4 tane element değil. Dolayısıyla bilim adamı kendisine söylenen, bilim konusunda otorite olan Aristo'nun dediğini mesela onu kabul etmeyen, onu reddeden, alternatif fikirler ortaya koyabilen insandır. Ha bir de bilim adamının objektif olması gerekir. Pratikte çok uygulanabilir mi bilmiyorum ama bilim adamı bulduğu sonuçları, bunlar benim fikrime uymuyor, benim düşüncelerime ters. Dolayısıyla ben bu sonuçları gizleyeyim dememesi gerekir. Pratiğini bilmiyorum arkadaşlar. Devam ettik. Şimdi bilimsel yöntemde, bilimsel çalışma basamaklarında neler var? Şimdi bilim adamı arkadaşlar etrafıyla ilgili gözlem yapıyor. Elmanın yere düştüğünü gözledi. Bununla ilgili verileri topladı. Hangi elmalar yere düşüyor? Bütün elmalar yere düşüyor mu? Ne zamanlar yere düşüyor vesaire. Bu topladığı verilerle bir problem belirledi. Elmalar niye yere düşüyor? Dert ettiği şey bu. Bununla ilgili bir hipotez kurdu. Birkaç tane alternatif hipotez de kurabilirdi ama o elmanın yer tarafından çekildiğini düşündü. Elma yer tarafından çekiliyorsa bir tahminde bulundu. Eğer yer elmaya çekim kuvveti uyguluyorsa o zaman serbest bırakılan bütün elmaların yere düşmesi lazım. Bu hipotezle ilgili tahminimizde serbest bırakılan elmalar yere düşer ve deney yaptı. Yaptığı deneylerin hepsinde elmaların yere düştüğünü görünce, yani yaptığı deneylerin sonucu hipotezini doğruladığı için artık bu analizlerden bir sonuç çıkarttı arkadaşlar ve sonucunu raporladı. Yok, eğer bu olmasaydı, bazı elmalar havada asılı kalıyor olsaydı o zaman dönüp hipotezini yenileyecek ve bu üç basamağı tekrar tekrar devam ettirecekti. Bu arada veri toplanması sadece yukarıda değil arkadaşlar. Bu basamakların her birinde yapılabilir. Her basamakta yeni veriler sisteme eklenebilir. Burada da karıştırılan bir başka noktayı söyleyeyim. Bu raporlama sonucunda teori ve kanun var. Bunlar birbirine çok karıştırılan kavramlar. Eğer bir olayın neden olduğunu açıklıyorsa, elma neden yere düşüyor? Yer onu çektiği için. O zaman bu bir teori arkadaşlar. Yer çekimi teorisi. Bu yer nasıl çektiğini, yerin elmayı çekerken hangi kuvvetlerin etkilediğini bunu açıklamaya çalışıyorsa, yani nasıl olduğunu izah ediyorsa o zaman da kanun. İşte yer elmaya kütleleri ve aralarındaki mesafenin karesinin tersi karesiyle ters orantılı olarak bir çekim kuvveti uygular diyorsa bu da arkadaşlar kanun oldu. Yani kanun nasılın cevabıdır. Teoride neden böyle oluyorun cevabıdır.
Nicel nitel gözlem, bunu 8. sınıftan beri, belki de 7. sınıftan beri görüyorsunuz, karıştırmazsınız. Şu niceldeki C arkadaşlar sizin dayanak noktanız olsun. Eğer ölçüm aleti varsa, ölçülebiliyorsa o zaman o niceldir. C ile Ç'nin oradaki sesi aklınızda bulunsun. Eğer ben etrafındaki olayları duyu organlarımla hissediyorsam, işte kokusunu, tadını alıyorsam, dokunarak oranın yumuşak olduğunu söylüyorsam o benim için nitel gözlemdir. Bilimde çok büyük bir anlam ifade etmez. Buranın sıcak olduğunu söylüyorum, duyu organımla hissetmişim. Ama buranın 25 derece olduğunu, 30 derece olduğunu söylüyorum. Santigrat derece cinsinden ölçüm yapmışım. O zaman da nicel gözlem oldu. Hipotezimiz var arkadaşlar. Bilim adamının ortaya attığı hipotezin de bazı özellikleri olması lazım. Bir kere bu hipotez başka deneylere ve gözlemlere açık olmalı. Yeni deneylerle desteklenebilmeli. Eldeki verilere uygun olmalı. Eldeki verilerle çelişen bir izah olmamalı. Ve şu ikisi aslında aynı madde olarak değerlendirilebilir. Değiştirilebilmeli. Değişmeye ve gelişmeye açık olmalı. Ve bilimsel bilgi de değişir arkadaşlar. Hatırlarsanız bir üzümlü kek modeli vardı atom için. Thomson'ın ortaya attığı. Şu anda onu kullanmıyoruz. Çünkü elde ettiğimiz yeni veriler bu teoriyi desteklemedi. Şu anda kullandığımız modern atom teorisi belki bir 10 yıl sonra, 15 yıl sonra belki de değişecek. Daha fazla veriler, daha hassas ölçümler yaptığımız için. Yine bir tane daha kontrollü deney örneği yapıp arkadaşlar bakalım. Bu sefer kontrollü deneyimizde tüm mineralleri içeren bir toprak, 100 mililitre su, ışık ve 30 santigrat dereceye koymuşuz. Bu bizim kontrol grubumuz. Yani biz diğer bitkileri büyümesini buna bakarak kıyaslayacağız. Bir tanesine magnezyum içermeyen, bir tanesine bakır içermeyen, bir tanesine demir içermeyen toprak koyuyoruz. O zaman bizim bağımsız değişkenimiz hangisi arkadaşlar? Bizim bağımsız değişkenimiz mineraller. Bağımlı değişken minerallerin büyümeye olan etkisiydi. Bu üç tanesi bizim için deney grubu oldu. Tekrar başa mı döndük? Diğer slayda mı geçelim hocam?
O zaman şimdi bu konuyla alakalı arkadaşlarımızın bir sorusu varsa yorumlardan onları alalım. Anlamadığınız belli bir nokta, aklınıza takılan bir şey, sormak istediğiniz bir şey varsa onu alalım.
Aklınıza takılan bir yer varsa.
Hocam bize sizinle biraz bu iki dersimizde bundan sonraki süreçle ilgili konuşalım. Öğrencilerimiz hep işte TYT mi, AYT mi nasıl gidecek, eş zamanlı mı gidecek vesaire diye soruyorlar.
Tamam. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Normal okul müfredatı sırasında gideceğiz. Fizikteki gibi fizik 1, fizik 2, fizik TYT, fizik AYT falan bölümünü yapmayacağız. Biz 9. sınıf biyolojiyle başladık. Canlıların ortak özelliklerini işleyeceğiz. Sonra besinler kısmına geçeceğiz. Temel bileşenler ve sonra hücre.
Hücre biraz uzun sürecek çünkü hücre zarından madde geçişi diye ayrı bir ünite olacak konumuz var içeride. Ondan sonra 9. sınıf ünitelerimiz bitmiş olacak. 10. sınıf üniteleri yani hücre bölünmesi ve kalıtım kısmına başlayacağız. 9. sınıfın ve 10. sınıfın sonundaki ekolojiyi hücre bölü kalıtımın sonuna alıyoruz arkadaşlar. Kalıtımın sonunda ekoloji başlığı altında 9, 10 ve 11'deki ekoloji konularının hepsini birleştireceğiz. Orada onu bir seferde bitireceğiz. Ondan sonra 11. sınıf konularımız başlayacak ki AYT konularımız da başlamış oldu. Canlılardaki sistemler. Sinir sisteminden başlayıp boşaltım sistemi ve üreme sistemi diye diğer sistemleri bitireceğiz. Sonra fotosentez, solunum ve genden proteine ünitesiyle sene sonuna kadar geleceğiz. En son konumuz da bitki fizyolojisi olacak.
Peki hocam, şimdi yılın başında arkadaşlarımız, siz biyolojiye nasıl çalışılmasını tavsiye edersiniz?
Biyoloji sayısalcı arkadaşlara çok yatmayan bir ders. Sayısalcı arkadaşlar biyoloji hep sözel olmalı diye iddia ediyorlardı. Hatta coğrafyada daha fazla sayısal işlem olduğunu iddia edenler var. Biyoloji isteyin veya istemeyin arkadaşlar sayısal alanda bulunan bir ders. Diğer dersler kadar belki onlardan bir tık daha fazla ezber gerektiriyor. Fizikte de ezberiniz var. Formülleri ezberliyorsunuz. Matematikte bir sürü formül ezberliyorsunuz. Hatta matematikte ortaokuldan itibaren, ilkokul 3'ten itibaren pardon çarpım tablosu ezberlemeye başladınız. Ama kimse matematik ezber dersidir demiyor. Herkes biyoloji ezber dersidir diyor hocam. Biyoloji evet bir miktar ezber dersi. Onun için unutuluyor. Unutulduğu için sık sık tekrar lazım. Şimdi farklı tekrar yöntemleri var ama ben olsam sizin yerinize, ki ben zamanında onu yapmıştım. Faydasını da gördüm. Aylık periyotlar halinde tekrar. Şimdi günlük işlenen dersi muhtemelen 10 dakika içerisinde tekrar edebilirsiniz. Bugünlük gördüğünüz, çalıştığınız okulda veya burada veya başka bir yerde işlediğiniz dersi 24 saat geçince 10 dakikalık bir süre ayırarak baştan aşağı tekrar edersiniz arkadaşlar. Bu birinci tekrarınız. İkincisi ay sonunda bir ay boyunca ne gördüm veya ünite sonunda bu ünitede neler gördüm diye bir tekrar yapılır. Üçüncüsü dönem sonunda bir tekrar yapılır. Bir dönemde neler gördüm diye. Bunları tamamladıktan sonra tekrar işimiz bitti. Hala daha problem var mı? İlla ki problem var. Çünkü biyolojide gelen sorular tek bir konu üzerinden değil, birkaç konunun birleştirilmiş hali olarak karşımıza geliyor. Bir kere canınızı sıkmayın. Şimdi biz hücreyi bitirdik. Hücre sorularının hepsini çözemeyebilirsiniz. Çünkü ileriki konulardan da soru gelecek. Onun için biyoloji biraz da sabır isteyecek bu konuda. Tekrarımızı yaptık. Sabırlı olduk. Başka arkadaşlar soru çözümü kısmı önemli. Elinizdeki kaynaklardan en az iki kaynaktan biyolojiyi takip etmeniz lazım. Bence bir kaynaktan düzenli soru çözerek ilerlerken Unuttum mu unutmadım diye kontrol için bir ay, 1,5 ay sonra ikinci kaynağı sıfırdan başlayarak da çözerek gelebilirsiniz takip etme aşamasına.
Biz de bu konuda tabii Pakodemy üzerinden bir takvim oluşturmayı ve zaten daha önce de söyledik öğrencilerimize 17'nin üstünde yayın evi ve 350 binden fazla soruyu barındırdığından ve zorluk seviyelerini de hocam kendileri ayarlayabiliyorlar.
O çok büyük bir avantaj
Mesela konu bittikten sonra daha basit seviyelerde böyle işte soruları doğru cevapladıkça sistem bunu algılıyor, 4'e 5'e kadar çıkartıyor. Yani sistem anlayabiliyor konuyu ne kadar anlayıp ne kadar çözebildiğini ve bu konuda da yönlendiriyor aslında.
anlamadığını. Yani bu öğrenci arkadaşlar için çok büyük bir avantaj olmuş. Piyasadaki bu kadar kaynağı sizin tek başınıza takip etme şansınız yok. Her kaynaktaki soruların hepsi çok güzel olacak diye de şart yok ama bu kadar büyük bir havuzda zorluk seviyesini kendinizin ayarlayabilmesi de çok büyük bir nimet. Sorularınızı hazırlayabilirsiniz. Bizim konu sonunda burada çözeceğimiz sorulara bakarak bu bana çok kolay geldi, ben zorlaştırayım artık, zor sorular çözebilirim. Veya bu sorular bana çok ağır geldi, ben daha yavaştan, daha uygundan başlayayım deyip seviyeyi aşağı doğru da çekebilirsiniz. O da ayrı bir avantaj olacaktır arkadaşlar için.
Evet, aynen öyle. Bir de biyoloji hocanız arkadaşlar konulardan sonra sizler için ödev testleri bırakıyor uygulamaya. O yüzden derslerden sonra bu ödev testlerini de çözüyor olmanız konunun iyice pekişmesi açısından çok önemli olacak. Lütfen onları da takip edin diyelim. Burada onu da duyurmuş olalım.
Tabii bugün işte dersimiz bitti ama hemen peşinden bir mola verin, bir soluklanın. Akşama kadar, geceye kadar vaktiniz var arkadaşlar. 15 soruluk bir test veya 20 soruluk bir test bırakacağım. Sizin 20 dakikanızı almayacaktır. Tabii çok yoğun işinizin arasında 20 dakika ayırma fırsatı bulamayabilirsiniz. Öğrenci arkadaşların, biz hep veliler şey der, öğrenci işine önünde yemeği otursun, dersini çalışsın diye. Ama gerçek hayatta işin öyle olmadığını biliyoruz. O yoğun vaktinizden derslerin dışında da yatmadan önce bir 20 dakika biyoloji fazlasıyla yeterli olacaktır hocam.
Aynen öyle. Bir de programımızı sormuş arkadaşlarımız. Onu da söyleyelim. Yarın da ders var mı demişler. Gençler Pakodemy'nin Instagram sayfasından zaten programa erişebilirsiniz. Oraya sabitledik. Yarınki derslerimizi de söyleyelim. Yarın 12'de coğrafya dersiniz var. 2 ders olacak coğrafya. 2.30'da edebiyat dersiniz olacak. 16'da arka arkaya 2 saat matematik dersiniz var. 18.30'da da kimya dersiniz olacak. Pazartesi, salı ve çarşamba dersleri de gençler devam edecek. 17'de başlayacak bu sefer programınız. Onu da söylemiş olalım. Şimdi hocam bir sonraki konuya bir sonraki derste, yani bu dersin arkasında yine bir dersiniz olacak. 10 dakika bir mola verelim isterseniz.
Bir mola verelim.
10 dakika sonra hangi konuyla devam ediyoruz hocam?
Canlıların ortak özelliği diyeceğiz.
Evet.
Canlıların ortak özelliğiyle devam edeceğiz.
Bir sonraki yayında gençler canlıların ortak özelliği konusu işlenecek. O yüzden sakın bir yere ayrılmayın. 10 dakika sonra buradayız.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.